Sana hep iyi biri ol dediler. Uyumlu, sessiz, fedakar ol. Ama Jung derdi ki iyilik bir maskedir. Ve eğer dikkat etmezsen bu maske seni görünmez kılar. Çünkü insanları memnun etmek seni nazik yapmaz, seni siler. Evet demekle saygı kazanmazsın. Uysal olmakla sevgi büyümez. Sessizlikle huzur bulunmaz. Sadece yavaş yavaş yok olursun ve kimse fark etmez. Sen kendini yardımsever sanırsın. Oysa kendini terk ediyorsun. Her sustuğunda, her boş ver dediğinde dünyaya şunu söylüyorsun. Benim ihtiyaçlarım önemsiz. Benim zamanım esnek. Benim sınırlarım geçici. Benim sessizliğim rıza demek. Jung'a göre bu davranış kibarlık değil, gölgeydi. İnsanları kırmamak için takınılan bir maske. Ama gerçek şu. Ne kadar fazla memnun edersen o kadar fazla kullanılmaya açık hale gelirsin. Çünkü insanlar senin izin verdiğin kadarını yapar. Eğer hiç hayır demezsen, eğer hep uyum sağlarsan, bir gün aynaya baktığında boş bir kabuk göreceksin ve içinden bir ses yükselecek. Neden yorgunum? Neden küskünüm? Neden kimse beni görmüyor? Jung bu noktaya persona derdi. Yani toplumun seni sevsin diye sana giydirdiği maske. Bu maske seni korur, evet, ama bir gün onun sen olduğunu sanmaya başlarsın ve işte o gün ruhunu kaybedersin. Çünkü burada olmak için tek sebebin başkalarını memnun etmek değil. Burada olma sebebin kendin olmak. Ve kendin olamazsan hep bir şeyler eksik kalır. Hep sahte, hep yorgun, hep yalnız hissedersin. Kendine bir soru sormalısın. Ben kimim? Memnun etmeyi bıraktığımda. Bu sadece davranışını değiştirmek değil. Bu kimliğinin temelini yeniden inşa etmek demek. Çünkü Carl Jung'un dediği gibi sen böyle doğmadın. Herkesi memnun etmek için yaratılmadın. Gerçeğini gizleyerek yaşamak zorunda değildin. Buna mecbur kaldın. Ve en kötüsü bunu sevgi sandın. Sessiz kalmayı olgunluk zannettin. İhtiyaçlarını bastırmayı fedakarlık saydın. Duygularını gömmeyi güç zannettin. Ama aslında yavaş yavaş yok oldun. Ve insanların sevdiği kişi sen değildin, senin maskendi. Jung bu maskeye persona diyordu. Topluma uyum sağlamak için taktığın yüz. Ve bu maske sahte değil, işlevseldi. Ama bir sorun vardı. Maske ile gerçek seni ayırt edemez hale geldin. Çocukken bir yerlerde şunu öğrendin. Gerçek duygularını gösterirsen cezalandırılırsın. İhtiyaçların varsa bencilsin. Sinirlenirsen yalnız kalırsın. Ve o günden sonra gülümsedin. Aslında kırıldığında evet dedin, haykırmak isterken bile küçüldün, başkaları büyüsün diye. Çünkü sevginin ancak performansla kazanıldığını sandın. Ve böylece o maske kalıcı hale geldi. Modern psikoloji sana ne der? Sınır koy.
Kendine zaman ayır. Hayır demeyi öğren. Ama Jung daha derine inmişti. Ona göre bu sadece bir alışkanlık değil, bir ruh yarasıydı. Çünkü kendinden vazgeçmek bir kereye mahsus olmaz. Bunu tekrar tekrar yaparsan sadece sesini değil, kimliğini de kaybedersin. Ve sonra şu sorular başlar. Ben kimim bu rolün dışında? Artık vermeyi bırakırsam kimse kalır mı? Gerçek beni gösterirsem değerim olur mu? Bunlar yüzeysel kaygılar değil. Bunlar hayatta kalma korkusu. Çünkü bir zamanlar sevilmek, güvende olmak demekti senin için. Şimdi ise gerçeğini söylemek tehlike gibi geliyor. Ama gerçek şu. Her evet dediğinde biraz daha yok oluyorsun. Herkesin güvenebileceği biri oluyorsun belki. Ama kimse seni gerçekten tanımıyor. İşte burada acı bir sır gizli. Sürekli evet diyen insanlar sevilir. Ama içten içe o sevgi sahte gelir. Çünkü sen de biliyorsun, seni sevdikleri kişi aslında sen değilsin. Senin eğilmiş, yumuşatılmış, sessiz halin. Peki ya yorulduğunda? Peki ya bir gün yeter dediğinde? İşte o zaman o sevgi bir anda yok olur. Ve geriye ne kalır? Suçluluk, sessizlik, kendinden şüphe. Ama Jung ne derdi biliyor musun? Harika. Çünkü işte gerçek hayatın şimdi başlıyor. Jung'un sunduğu çözüm neydi? Bireyleşme. Yani bir bütün haline gelmek. Kusursuz olmak değil, kendine ait, gerçek bir insan olmak. Senin bastırdığın taraflar var. Öfken, gururun, gerçeğin. Bunlar yok edilmesi gereken şeyler değil, sahip çıkılması gereken taraflar. Gerçek benliğin, evet başkalarını önemsiyorum ama kendimi de önemsiyorum. Barış istiyorum ama gerçeğimden vazgeçmeden. Seni seviyorum ama kendimden vazgeçmeden. Bu isyan değil, bu olgunluk. Ve biri buna dayanamıyorsa bırak gitsin. Çünkü Jung'a göre kendilik onayla ortaya çıkmaz, çatışmayla ortaya çıkar. Sessizliğine alışmış insanlarla yüzleştiğinde, sadece seni itaatkar halinle sevenleri hayal kırıklığına uğrattığında, red riskini göze aldığında, işte o zaman gerçek benliğin ortaya çıkar. Ve işin güzel yanı şu, insanları memnun etmeyi bıraktığında ilişkilerini kaybetmezsin. Sadece dengesiz olanları kaybedersin. Gerçek seni değil, senin kendinden vazgeçmiş halini sevenler gider. Ama onların yerine seni gören, sana saygı duyan, seni yönetmeden yanında durabilen insanlar gelir. Peki hala maskeyle mi yaşıyorsun? Bunu anlamanın yolları var. Carl Jung şöyle derdi. Persona tehlikelidir. Çok katılaştığında. Hep güçlü, hep anlayışlı, hep sakin, hep uyumluysan.
Bu artık bir araç değildir, bu bir kafestir. Ve bu kafeste olduğunu şu işaretlerle anlarsın. Sosyalleştikten sonra yorgun hissedersin. Her kararı fazla düşünürsün. Hayır derken korkarsın. İnsanların seni gerçekten görmediğini hissedersin. Bunlar küçük şeyler değil. Bunlar kimliğinin, bu sahneye dayanamadığının işaretleri. Ve ne kadar uzun süre oynarsan o kadar kaybolursun. Zayıf olduğun için değil, maske artık seni bile kandırdığı için. Ama güzel haber şu: bunu fark ettiğin an artık değişebilirsin. İzin alman gerekmiyor. Herkesin seni anlamasına gerek yok. Sadece bir şeye ihtiyacın var. Cesaret. Evet demeden önce durmak için cesaret. İnsanları hayal kırıklığına uğratmaya cesaret. Onaylanmayı bırakıp gerçek benliğine yürümeye cesaret. Jung seni kaba biri yapmaya çalışmıyor. Sadece artık kimsenin seni manipüle edemeyeceği kadar hakikatinle uyumlu bir insan olmanı istiyor. Artık bir şeyler değişiyor içeride. Fark ediyorsun. Ne kadarını sadece başkalarını rahat ettirmek için yaptığını. Kaç kez evet dedin. Oysa iç sesin hayır diye fısıldıyordu. Ve şimdi belki ilk kez kendine şunu soruyorsun. Ben kimim? Başkalarını memnun etmeyi bırakırsam. Bu kolay bir soru değil. Çünkü bu sadece davranışlarını değiştirmekle ilgili değil. Kimliğini yeniden inşa etmekle ilgili. Carl Jung bunu herkesten iyi anlamıştı. Çünkü insanları memnun etmeyi bıraktığında sadece konforunu değil, eski benliğini de kaybedersin. Ama onun yerini alacak olan kötü ya da bencil biri değil, gerçek biri. Onaylanmaya ihtiyaç duymayan, beğenilmeye mecbur hissetmeyen, hayır dediğinde suçluluk yaşamayan, evet dediğinde korkmayan biri. İşte gerçek bireyleşme bu. Spiritüel bir slogan değil, ahlaki kusursuzluk hiç değil. Bu benim diyebilmeye cesaret etmen gereken, rahatsız edici ama özgürleştirici bir uyanış. Peki nasıl o kişi olunur? Adım adım gidelim. Birinci adım, suçluluk döngüsünü tanı. İnsanları memnun etmeyi bıraktığında suçluluk duyarsın. Miden düğümlenir, boğazın sıkışır. Kendini kötü hissedersin. Sanki birini hayal kırıklığına uğratmışsın gibi. Ama Jung şöyle derdi. Bu suçluluk değil, bu yoksunluk krizidir. Yıllarca başkalarının onayıyla yaşadın. Şimdi kendi gücünü geri alıyorsun. Ve evet, bu ağır gelir. Ama bu ağırlık yanlış yaptığın anlamına gelmez. Doğru yoldasın demektir. İkinci adım, değerini yeniden tanımla. İnsanları memnun edenler değerlerini işe yaradıkları kadar hisseder. Yardımcıysan değerlisin. Lazımsan güvendesin. Beğeniliyorsan önemlisin. Ama bu gerçek değer değil, bu bir performans. Gerçek değer senin sınırlarında, varlığında, dürüstlüğünde yatar. Yani artık başkaları için değil, Kendine karşı gelmeden yaşayabildiğin anlarda gerçek değer ortaya çıkar. Üçüncü adım. Hayal kırıklığı yaratmaktan korkma. Evet, insanları hayal kırıklığına uğratabilirsin ve yine de iyi biri olabilirsin. Hayır diyebilirsin. Açıklama yapmadan, özür dilemeden. Çünkü her sınırını yumuşattığında kendi ihtiyaçlarının önemsiz olduğunu söylersin. Oysa Jung'a göre kendi ihtiyaçlarını net biçimde savunabilmen olgunluğun en büyük işaretidir. Dördüncü adım, küçükten başla. Yeni kimliğini herkese duyurmak zorunda değilsin. Sadece küçük karar anlarında eğilme. Hemen cevap verme. Her eveti açıklamak zorunda değilsin. Suçlulukla özür dileme. Fazlasını verme. Bırak sessiz olsun. Ama tutarlı olsun. Zamanla insanlar beklentilerini yeniden şekillendirir. Çünkü artık seni yönlendiremeyeceklerini hissederler. Beşinci adım, yeni standardı yaşa. İnsanları memnun etmeyi bıraktığında bazıları uzaklaşır. Bırak gitsinler. Çünkü seni kullananlar gidiyor, sana gerçekten saygı duyanlar kalmaya başlıyor. Ama bu sadece tek şartla olur. Eski haline geri dönmezsen. Her evet deme isteği geldiğinde dur, nefes al. Sakince sınırını koru. Çünkü her kendini satmadığın anda içindeki gerçek sen güçlenir. Ve işte Jung'un söylediği gibi gerçek dönüşüm dışarıdan gelen övgülerle değil, içeriden gelen bütünlükle başlar. Son söz. İnsanları memnun etmeyi bırakacaksın. Ama bu seni daha soğuk biri yaptığı için değil, artık uyanık biri olduğun için. Carl Jung senden kaba biri olmanı istemedi. Ama artık başkalarının duygularını yönetmeyi bırakmanı istedi. Rol yapmayı bırakmanı, maskeyle dolaşmamayı, ruhunu tüketen ilişkilerde kendinden ödün vermemeni. Jung seni sınırları net olan biri olmaya çağırdı. Hayır dediğinde yıkılmayan, gerçekleri konuşabilen, konfor alanını kaybetse de özüyle barışık kalan biri. Çünkü gerçekten iyileşmiş insanlar herkes tarafından sevilmeyi umursamaz. Onlar sadece özgür olmak ister.